Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım, keyfiniz yerindedir. Bugünkü videomuzda ne yapacağım ben de bilmiyorum. Yani açılım yapacağız ama <laughs> silahımı açsam yoksa
Ee?
Ne bileyim yani.
set mi çıkarsam bunun bir şeyini yapacağız. Polemini yapacağız sizlerle. Büyük ihtimalle de bunu Alessia ablamla yapacağız. Birazdan çağıracağım kendisini, o da gelecek. Ama ondan öncesinde dedim ki ben bir girişim yapayım. Mevzu bahsi açayım, anlatayım.
Tamam kardeşim.
Biliyorsunuz en son ben bu tatlı seti almıştım. Ama bu tatlı setin bir de hayaletin elinde tuttuğu, emanet gibi tutuyor bu arada, bir silahımız var. Dedim ki bu silahımı yükselteyim. Ya da şey mi yapayım? Hani şöyle biliyorsunuz bir hip hop setimiz gelmişti. Bir anlaşmalıydı galiba. G-Dragon mudur? G-Dragon büyük ihtimalle G diye okunuyordur da cahilliğime geldi. G-Dragon diye bir setimiz var arkadaşlar. Burada iki tane destansı kostümümüz var. Şimdi üç yüz altmış paramız zaten hali hazırda var ve hesabımız günden güne destansılara doğru gidiyordu. Zaten üç yüz destansı olmuştuk. Hala daha ilerletiyorduk. Ya dedim ki beş yüz destansıya oynayacağım bu hesapta ve bu seti çıkarmaya oynayacağım. Hani bu setlerden birini alayım dedim. Ama hangi seti alsam? Mesela bu çok iyi görünüyor ama bu da bayağı iyi. Bence bu bayağı bayağı iyi hatta. Bir de şöyle emojilerimiz var. Ben yerim. Şöyle bir emojimiz var. Böyle böyle bir şeyler yapıyor. Böyle yapıyor. E, şöyle var. Şimdi bir de şöyle bir silahımız var. Azami seviyesine bakacağım. Hatta bunun laboratuvarda bakalım. Bu sanırım M on altı A dört mü? Aynen. beş seviyelik bir silah anladığım kadarıyla. Ama zaten benim şeyi var. E, ne derler ona? Buna ben niye bakamıyorum? Allah! <laughs> Uğurlu parayla sadece bir tane materyal alabiliyorum. Ya gerek yok bence. Hiç öyle bir riske girmeyeyim ben. Şöyle bir bakalım. Ben diyorum ki bence bunu açalım. <laughs> Yani aklımda şey vardı. X-Suite'den mi materyal kassam yoksa Lucky Spin'den mi kassam, ama Lucky Spin'den belki hem materyal atar hem de destansı kostüm atma ihtimali çok yüksek olduğu için ben diyorum ki buradan yapalım. Evet, biz buradan yapalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben U C'mi yükledim geldim. Sizler de hem güvenilir hem de anlık bir şekilde U C'lerinizi yüklemek istiyorsanız eğer hemen açıklama kısmında karşı midasbuy nokta com adresimiz var. Oraya bir tıklayalım, şöyle bir gidelim.
Linke tıklayıp buraya geldikten sonra gördüğünüz gibi P U B G Mobile resmi diyor zaten. Çünkü aslında P U B G Mobile'in resmi U C sitesi aynı zamanda Midasbuy. Buraya geldiğiniz zaman böyle bonuslu bir şekilde U C'lerinizi güvenilir bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken oturum açmak. Sağ üstte oturum aç kısmına tıklayıp giriş kayıda tıkladığımız zaman isterseniz oyun üzerinden doğrulamayla hemen kaydınızı oluşturabilirsiniz. Hatta gelin hep beraber bunu yapalım. Burada oyun adresiniz hangi bağlantıya kayıtlıysa oradan bağlantınıza girerek P U B G Mobile hesabınıza girebilirsiniz arkadaşlar. Kaydımızı oluşturduktan sonra da U C'lerimizi güvenli bir şekilde alabiliriz arkadaşlar. Buradan bunu da duyurmuş olayım. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam edelim.
Arkadaşlar o zaman hadi açılımımıza geçelim diyeceğim ama ondan öncesinde bir konuğumuz var. Kendisine çok ısrar ettim gel diye. Çünkü biliyorsunuz önceki açılımda cidden ben uğur getirdiğini düşünüyorum. Kendi ablam. Kendisi ablam olur.
Açıklama linkinde de kanalını görebilirsiniz. Aha geldi.
O arada benim nasıl arabalarım çıkmam.
Orada, hemen oradan da linkten böyle tıklayarak kanalına bir takip ederseniz, destek olursanız çok mutlu oluruz. O zaman daha fazla bekletmeden açılımımıza geçelim mi?
Hemen geçelim.
Dedim ki Lucky Spin açalım ama Lucky Spin'lerde benim pek şansım yok biliyorsun ama senin şansın oldukça bol oluyor genelde. Senin şansına güveniyorum ben burada. Acımadan onu vurdu ya.
Açacağız.
Geliyor. Gel. Sesimi niye algılam? Sesimi neden algılam? Sesimi algılamıyor.
Çık buradan.
Hiçbir şey vermiyor.
Çık.
E, şunu şöyle yapayım.
Bak yine bir tane şey.
Tamam. Şey, totemle gidelim mi?
Bence senle gidelim.
Bence totemle, totemle gidelim. Ben diyorum ki üç tekli iki onlu atalım.
Haydi bakalım.
Şöyle bir. Benim best totemim niye bilmiyorum ama üç tekli iki onlu gerçekten. Geliyor geliyor.
Hadi. Hatta ben gerçekten şans getiriyorum sana.
Evet cidden.
Bunun için Macaron ablanız bana on iki K U C yüklemek zorunda.
Abartma. Ulan oldu ya. Neyse. İkinci teklimiz.
Bu arada gerçekten biz neler yapıyoruz böyle ya. Şeytanın bacağını kırdık gerçekten.
Nane yedik. Bu cümleyi kurduk ya. <laughs> Daha bir şans var. İkinci teklimiz. Bu mor olan elin değil değil mi? Ha, tamam.
Yok değil.
Üçüncü teklimiz. Tam e, birinci onlu. Tam da şey diyordum. Ben bu üç tekli iki, iki, iki onlu konuşamıyorum. Çok heyecanlandım ya.
Tamam, ben biz seni anlıyorum. Tamam kanka.
Evet lütfen beni anlayın ya.
Anlıyoruz, anlıyoruz.
Oh.
Bunu istiyorduk aslında biz ama kırmızılı set istiyoruz biz şimdi.
Bunu aldık artık sakın. Aslında şöyle buradaki hiçbir seti istemiyorum. Dürüst olayım çünkü giyeceğim setler <laughs> değil. Maksat dedim ki materyal çıkar hem de dedim destansı kıyafet çıkar ama bu kadar erken çıkmasını beklemiyordum.
Havası çok güzel ama.
Evet, havası da güzel.
Tava çok güzel. Yani set, kırmızı seti beğeniyorum ben açıkçası, ne yalan söyleyeyim.
İkinci oldu. Hmm.
Bir de tavayı çok beğendim. Mesela o kırmızı sette tava çok güzel bir kombin olmuş.
Animasyon geçmi desen? Animasyon. Later.
Evet.
Tamam. Dedi ki abartma.
Yani bence de yani.
Abartma alüminyum dedi yani bana. Ablacığım sen devam et. Nasıl istiyorsan öyle yap. Ama önden öncesinde diyorum ki şu kameramızı bence şöyle koyalım.
Bence de çok güzel oldu.
Burası çok güzel oldu.
Evet, çünkü zaten seti aldık.
Tamam.
Birazdan zaten dükkanı gösteririz.
Aynen.
Şimdi benim totemim dört tekli iki onlu.
Animasyonu geçe bas istersen ablacığım.
Geçtim.
Güzel. Aa dur.
Sen ne yaptın?
<laughs> Sansür koydum.
Animasyon dört tekli. iki, üç, dört. Onludayım. Birinci onlu.
Keşke animasyonu geç yapmasaydım.
Neyse bir şey olmaz. Materyal verdi oradan.
Ben şu kameramla yine oynayacağım Azra, bana şey yapma.
Fark
Yeter! Yeter!
Ne yapayım? Şöyle bir U C yerine gireyim.
Bir çık bir şey.
Harika yerde fırsatından <laughs> harcadık. İki materyal aldım.
Materyal kasıyoruz şu anda. Cidden materyal.
Resmen gerçekten materyal.
Materyal kasarken o arada hesabın destansı seviyesini artırıyoruz.
Harbi kaç destansıyız? Bence ona bir bakalım ya.
Bir bakalım ya. Bence de merak ettim çünkü bayağı bir
Evet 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 evet. Ben yanlış yere girdim bence şu an.
şöhretten bakacaksın aşkım.
Şöhretten mi? Ha.
Hı hı. Aslı adama tıkla.
Kaslı adam mı? Bu mu? Yok kız, altındaki. Heh. Bu ne? beş yüz destansıya üç yüz altı destansıyım ben şu an.
Tamam olsun o da
Yani üç yüz desek iki yüz altı olduğu için yüz doksan dört tane <laughs> destansıya ihtiyacımız var. Damlaya damlaya göl olur. Niye olmasın?
akar gider sel oldu. Kaderin tabağının ortası tam çok güzel, mükemmel.
E, aynen öyle.
Tekrar açalım.
Devam. Bir şey diyeceğim. Hediye gözüküyordu şurada bir yerde. Ne ki?
Tamam alttakiler ama onları hemen almayalım bence.
Ha tamam. Evet, onları hemen almayalım.
Hadi sen aç yine.
E, ben açayım. E, Emre'nin totemini yapalım.
Evet.
yedi tekli iki anla.
Haydi bakalım.
Hadi bir. Emre'nin totemini de seviyorum bu arada. iki. Genelde o da bir şeyler veriyor çünkü her
Hmm.
dört. beş. yedi. Birinci onlu. Materyali de güzel değil mi? <laughs> De güzeldi.
Materyali de güzelmiş şunun.
Materyal de güzel.
Sarı marı bir şey.
Emojiler falan da güzel bu arada. Emojiler.
Emojiler de evet, emojiler gerçekten güzel bu arada.
Kırmızı kostüm.
Söyledik. Siz nasıl uygun görürseniz. Style.
Biz atıyoruz ortaya, tutarsa tutar.
Evet. Bir onda.
Böyle ikinci onumuz.
Çok <laughs> sessiz bekliyoruz şu an.
Manipüle mi gitsek acaba, ne yapsak? Bir hissettiğim anda basayım. Bir sen bir ben yapalım mı ablacığım?
Yapalım.
Hadi bas bakalım.
Onun tekli mi?
O, onlu.
Birinci onumuz.
Bütün anda animasyonu geçirdik.
Ahlelele, ahlelas.
Ben vurdum onlu. Ahlelele, ahlelas, ahlelele. Ahlelas. Güzel, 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 güzel.
Güzel, güzel ilerliyoruz.
Güzel. Sıra sende. Söyleyeceğim.
Benim hiç şansım yok.
Sen şansını ben emiyorum galiba.
Evet.
<laughs> Şu an.
Benim şans sömürdü.
Diye.
Elektrik süpürgesi.
İçine çek beni.
Ben oyun oynarken çocuklar bakacak.
Ne?
Sen elini nereye koyuyorsa bir şey çıkıyor. Dokunsana ona. <laughs> Dokunsana.
Şunda galiba. <laughs> Sen bas şimdi. <laughs> Sen bas şimdi. Bak veriyorum enerjiyi. Veriyorum buradan.
Alıyorum.
Alıyorsun. Alıyorsun. Aldın şu an. Vur gelsin. Ver, boş ver. Çok da zorlamamak lazım.
Ben şanslıyım ya bugün.
Yo yo güzel. Yine de ilerliyoruz.
Değil mi?
Yine de ilerliyoruz.
Hadi hele bir tane daha aç.
Nereden açalım ya? Bir farklılık olsun.
Bir şey söyleyeyim mi? Biz şurayı bir topla.
Bakayım yüz açalım. yüz otuz. Şuraya bir yüz elli yapıp toplayalım ya.
Tamam o zaman bir onu da at.
Ben attım.
Şimdi kırmızı set verecek. Hazır ol.
Yok be, o kadarını da yapmaz bu arada.
Materyal kasalım dedik yani.
Aynen.
Yani materyal niye vermedi?
Sen vur abla bir tane daha. Dur.
Ben vurmayayım.
Vazgeçtim. Üç tane tekli aç ablam sen direkt.
Tamam.
Bir.
Birinci teklimiz.
İki.
İkinci teklimiz. Üçüncü teklimiz.
Tamam. Çok güzel oldu.
Ay bir şey söyleyeceğim. Bunun şeyi, bu parçacıkla materyal alabiliyor muyuz?
Hı.
Gerek var mı yani?
Ee, gerek yok çünkü çok pahalı materyal parayla.
He, tamam.
O yüzden bunları toplayalım.
Onları topla evet. Ali bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Şimdi U C'mizde kalmışken hani biz seninle bir set çıkarmaya çalışmıştık ya, sadece kapısını çıkarmıştık.
Hı hı. Onu mu yapalım?
Tacı. Bence bir ona gidelim ya. Belki artık P U B G Mobile der bize. Geçin oradan alın arkadaşlar.
Olabilir. Gel. Aklımdan geçti de uygulamak istemedim ya.
Ki o elbiseyi çok beğenmiştik ne bir açılımımızda.
Evet. Evet, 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 evet.
Hadi başla.
Başlıyorum. Üç tekli iki onluyla başlayayım mı ablam?
Başla.
Zaten çok da bir U C'miz yok ama az olduğu için.
Tamam.
Bir, iki, üç. Birinci onlumuz.
Evet. Saçını almıştık değil mi sadece?
Ee, evet. Beyaz saçı almıştık.
Hı hı.
Ya şu beyaz set çok güzel ya. O pembe var ya bir tane. O aşırı hoşuma gidiyor.
Hangisi?
O pembe bak pe- beyaz pembe bir set var ya abla şu. Ah be çıkar dedim de orada gösteririm demiştim.
Hı.
İkinci onlumuz şu şu.
Anladım.
Ay. Ah lelele oh lelas.
Ver artık.
Ah lelele ah lelas. Çık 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 çık. Çık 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 çık.
Burası ısrarla bu seti bize vermiyor.
Niye bize bunu yapıyorsun ya? Bir tane set vereceksin yani var ya böyle saçma sapan triplere biniyorsun. Sanki destansı istedim. Alt tarafı senden beyaz seti istedim. Hala daha vermiyorsun ya. Param olsun.
Bunu biliyoruz.
Harbi lan.
Niye bu kadar triplere girdin ki?
Destansıyı da alıyor. Bilmiyorum ki. O zaman başka bir şey açalım. Bunu alamadığımız bir şey alamayacağımız bin iki yüz U C'yi biz topla aşkım.
Şurayı bir toplayayım mı? İyi materyal kastık bu arada. Parça yani şey parçası, materyal parçası.
Bana evet ama parça şey,
Aliş gel nereye harcayalım biliyor musun?
şey yapalım mı abla?
Hı.
Altı tamam tam iki tane onun hakkımız var.
Tamam iki tane onu açalım.
Bir sen aç bir ben.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Animasyon geçte kaldı. Animasyon geç kapatıyor. Vurdum.
Ne yaptı?
Parladı.
Seti mi attı? Ne yaptı?
<laughs> Şaşırmam.
Suite'i mi attın?
Estağfurullah.
Buradan materyal alabiliyor muyuz aşkım?
Keramet şu par.
Tamam. Bugün bizim için çok kıymetli arkadaşlar. Şu parmak.
Gerçekten bugün şu parmak nereye değiyorsa bir şey çıkartıyor. O set dışında. Ama onu da zaten alabiliyormuş.
Buradan alabiliyor muyuz?
Yok.
Nasıl yok? Nasıl yapacağız şimdi? Biz buraya niye girdik o zaman?
Harcamak için harcadık biz şu an.
Tabii şu emojiyi al. Paramız var zaten. Buraya
Aa, bu emojim yok muymuş?
Hayır.
Tamam hayırlı olsun.
Destansı o da.
Bu da destansı.
üç yüz yedi oldu.
Emoji sayılıyor mu ya destansı?
Tabii ki destansı o da.
Ne oldu? seksen üç mü?
Sayılıyor zaten.
Şundan alayım bak.
He he ondan al. Al.
Çok güzel oldu.
Tabii ilk suitlere bak.
Bugün bu, biz bu videoda her şeyi yaptık şu anda.
Bayağı bütün U C'yi ezdik. Bak iki videodur çok güzel U C ezdik arkadaşlar. Sizlerden ricam şu ezmelerimizin hakkını verin. O like butonlarına bastınız bak. Hissediyorum yaptınız. Şimdi gelelim zurnanın dediği noktaya. Sence
Evet.
beş yüzde şu destansıyı mı alalım? Saçı var ama kostüm saçı var bizde.
Aşkım saçı yok. Yok.
Aldık ya saçı. Keşke kalan son bin iki yüzü burada bassaymışız o zaman. Bizim niye aklımıza gelmiyordu o?
Ben az önce geldi söylemedim sana.
İki deli bir araya gelmemeli.
Bence saçı al. Zaten saçını heves ediyordum. O beyaz elbiseyi al. Hem beyaz elbiseyle bunu alabiliyorsun. <laughs> Aynen al bence.
Aa, ikisi de iki yüz mü?
Çok güzel.
Şu şekil bir kombin mi yapalım?
Çok güzel. Bence çok güzel. Elbiseyi mi alsak sadece? Zaten beyaz saçı, saçım var.
Destansı.
Bence bu elbiseyi al.
Elbiseyi mi alalım?
Elbise.
Arkadaşlar destansı destansıdır. Abla bakmıyorum ya. Pişman olmadan ben.
Beğendim sana.
Al.
İstersen de alabilirsin.
Tamam. Karanlık büyücü seti.
Hı
E sen diyeyim madem.
hı.
Biz niye kalan son bin iki yüz buraya harcamadık? Ben şu an ona takıldım. Aklımıza gelmedi ki. Eski hesabıma döndüğüm aklıma gelmedi. Açık konuşayım. Bir önceki videoda söz vermiştik bu arada sana.
Ama şu an benim popülerlik savaşım devam ediyor mu bilmiyorum. Metro, bu arada metrodayım arkadaşlar.
Bakayım. Evet.
He at.
Oo, yeniliyor.
Ama at hele.
Aman yarabbim. yirmi yedi K. Abla son on üç saat diyor ama
Sen at, o bana yetişemez.
bence yetişir. Ama dur.
Yetişemez. O yayıncı değil, ben yayıncıyım.
Nerede? Muhafızda değil, etkinlikte.
Yok öyle etkinliğe gir. Ha bak orada bak. O be.
Bu muydu? Bu muydu?
Hangisi yeni gelen? Ha bak bu kız yeni gelen. Kim?
Ha, ürkütücü güzel.
Ha, bunun mesaj yaz ki söz tutulmuştur. sekiz K Hoca da yakında atılacaktır.
sekiz kalacak.
Şuraya.
Sözümü tuttum. Bir ay açım. Bir dakika aç emojisi koyayım.
Açamıyorsa yok.
Yok mu?
Aldı. Al sen bunu. Sana benziyor.
Hı, tamam. Al, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Oy çok tatlıymış bu ya.
Hı hı. Bak çok güzel oldu.
O zaman biz gidelim, ne yapalım?
Bence artık biz ruh sağlığımız için değil.
Benim uykumuz geldi.
Gece şu an saat beş arkadaşlar. Işıldamaya başladı. Biz video çekiyoruz. Çaplı kaydı. Ben de artık bugün sabah namazını kılar yatarız. Ne dersin? <laughs> Hiç bu arada sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Benim aslanımın ismini biliyor musunuz? Arkadaşlar aslanımın ismini tahmin edin. Şöyle bir yorumlara yazın. Bilen arkadaşa benden Royal Pass. Size söylüyorum.
O zaman bu videonun sponsoru olan
Aynen. Bilen arkadaşa, ilk bilen arkadaşa çok fazla Royal Pass değil, azıcık olanı. Ucuzu ne?
şey, e, Royal Pass'çık olan var ya, ondan.
Evet, ondan işte.
Elitçik olan değil, diğer olan.
Diğerinden.
Tamam.
Elitçi en düşüğü. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada. Dediğim gibi siz aslanın ismini bilin, yorumlara yazın, bize girip bakalım. Ben kişiye benden Royal Pass.
Biz buna bir de kombin yapalım.
Tamam.
Biz gidelim.
Evet.
Biz gidelim. Like'larınızı atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.